Evet arkadaşlar, bugün sağlıklı büyüyüp gelişmek için öğünlerde neler yememiz gerektiği hakkında sohbet edeceğiz. Öncelikle yediğimiz yiyecekler bitkisel ve hayvansal olarak ayrılmakta. Bitkisel ürünlerimiz e, domates, salatalık, zeytin, burada örneklerden gördüklerimizi söylüyorum. Meyveler, sebzeler, e, bal, tereyağı, yumurta, tavuk, balık, et gibi yiyeceklerse hayvansal besinlerdir. Çünkü biz bunları hayvanlar yoluyla elde ediyoruz. Sağlıklı büyüyüp gelişebilmemiz için, bedenimizin yeterince gelişebilmesi için hem hayvansal hem de bitkisel gıdalara mutlaka yer vermeliyiz öğünlerimizde, eşit olarak dağıtmalıyız. Eğer sadece e, sebzeyle beslenirsek bu bizim için yeterli olmaz. Sadece hayvansal gıdaları tüketirsek de bu bizim için yeterli olmaz. Çok fazla kilo alabiliriz ya da hiç büyüyemeyebiliriz. Vücudumuz gelişmeyebilir. E, bu yüzden yiyeceklerimizi dengeli bir şekilde yemeliyiz. Burada bir tane çalışma sayfası var. E, burayı aslında sizin yorumlamanızı istiyorum. Sizin yapmanızı istiyorum ben. Kahvaltıda, öğle yemeğinde ve akşam yemeğinde neler yemeliyiz? Örneğin ben kahvaltıda bal yerim, süt içerim, haşlanmış yumurta ya da sahanda yumurta yiyebilirim. Onun dışında portakal suyumu da içebilirim. Ama sabah kahvaltısında tavuk yemem, makarna yemem ya da et yemem. Kahvaltıda peynir, yumurta, zeytin gibi kahvaltılık ürünleri tüketmeliyiz. Çünkü günün başlangıcı çok ağır şeyler yememeliyiz. Öğle yemeğinde yine makarna yiyebilirim, salata yiyebilirim, belki ara öğünümde meyve yiyebilirim. Ama öğle yemeğinde de bal ve yumurta yemem. Akşam yemeğinde de pilav yiyebilirim, balık yiyebilirim, salata, yoğurt yiyebilirim, bir parça ekmek yiyebilirim. Ama akşam yemeğinde de e, az önce söylediğim gibi sadece süt içemem ya da haşlanmış yumurta yiyemem. Siz de buraya kendi öğünlerinize göre düşünüp kahvaltıda, öğle yemeğinde ve akşam yemeğinde neler yemeniz gerektiğini yazın. Bir tane sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi kahvaltıda tükettiğimiz ürünlerden değildir? Ben kahvaltıda düşünüyorum. Süt içerim. Hmm, balık yemem. Balığı öğleyin ya da akşam yerim. Yumurtayı sabah yerim ve çok severim. O yüzden burada sabah tüketmediğimiz ürün balıktır.